YouTube kanalımda arada bir beyin jimnastiği yapacağımız, diğer arkadaşların bilgi ve tecrübelerinden yararlanacağımız sorular soruyorum. Bu videoda onlardan bir tanesi. Buraya IT şebekeyi koymadım ama en temel şebeke sistemi bu. TT ve TN şebeke. Ben şunu biliyorum. Benim dağıtım şebeke tipim TT şebeke ve buradaki elektrik dağıtım şirketi alıcılara, abonelere fazlı ya da fazları nötrü sağlıyor. Daha sonra alıcı, abone kendi koruma topraklamasını yapıyor. TT şebeke haricinde bir de TNS. Burada nötr ve koruma iletkeni trafonun yıldız noktasından, dağıtım trafosunun yıldız noktasından ayrı ayrı çıkıyor. TNC şebekede trafonun yıldız noktasından bir hem nötr hem topraklama olarak kullanacağımız pen iletkeni çıkıyor. Alıcılara kadar gidiyor. Bir de TNCS şebekem var. Burada da bu pen iletkeni alıcıların bir kısmında TNC şebeke olarak çalışıyor. Bazı alıcılarda da girişte buradaki pen iletkeninde bir iletken nötr iletkeni olarak, başka bir iletken de koruma iletkeni olarak çıkıyor. Bu da TNCS şebeke oluyor. Şimdi benim alıcımın, benim abonelerimin tesisat şekline bakacak olursak, tesisat şeklinde ne var? Fazım ya da fazlarım, nötrüm ve bir de koruma iletkenim var. Bu haliyle bakacak olursak TNS şebekeye benziyor. Ama burada şöyle bir durum var. Buradaki benim koruma iletkenim, PE iletkenim trafonun yıldız noktasından gelmiyor. Benim alıcının kendi alanında yapılmış olan bir topraklama. Ama şekil olarak baktığınızda buradaki benim alıcı abonemdeki şebeke tipim TNS'ye benziyor. Ama empedans açısından baktığınızda, çevrim empedansları açısından baktığınızda şimdi TNS şebekede direkt koruma iletkeni trafonun yıldız noktasına gittiği için buradaki çevrim empedansları çok küçük. Ama bir TT şebekeye baktığınızda ise çevrim empedansları çok yüksek. Burada benim aboneme baktığımda bu abonemde de çevrim empedanslarını çok yüksek olarak ölçeceğiz. Yani çevrim empedansı açısından baktığımızda benim alıcım, abonem TT şebeke gibi duruyor ama koruma iletkeninin ayrı olması açısından şekil olarak baktığınızda da TNS şebeke gibi duruyor. Sizin bu konudaki yorumlarınızı, tecrübelerinizi merak ettiğim için bu videoyu çektim. Bilgi ve yorumlarınızı videonun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu sayede bir bilgi havuzu da oluşturmuş oluruz. Teşekkürler.